Hakim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke lena illa ma'allamtena inneke entel alimul hakim. Evet. Şimdi burada bu ormanda şunu görüyoruz. Bu ormanda gerçekten Rabbimizin işaretleri var. Bize Allah'ı gösteren, bize Allah'ın varlığını gösteren işaretler var. Mesela burada bir taş görüyoruz.
Evet.
Bu taş mesela baktığımız zaman aslında hani bambaşka bir şey. Yani çok farklı bir madde. Yani nasıl desem hani mesela bu toprak çok farklı bir şey. Bu taş mesela çok sert bir madde ama bu yumuşacık bir şey. Bu mesela bu bambaşka bir şey.
Evet.
Ama hepsi bir ormanda bir yerde bulunuyor. Sonra bir de burada mesela hayvanlar oluyor bazen. Mesela canlı yani. Hani şey mesela yani bu hayvanların bir canı var.
Evet.
Bunlar bir taş gibi değil yani mesela. Hani onların da bir ruhu var. Şimdi bunu gördüğümüz zaman Erkam kardeşim aklına ne geliyor? Yani mesela bu ormanı görmen, bu hayvanları görmen senin aklına böyle ne getiriyor? Mesela bu Allah hakkında sana bir şey çağrıştırıyor mu? Yani yoksa sadece bir orman gibi mi geliyor sana bu?
Evet. Hayat Allah'ın yarattıkları şeyleri aklıma geliyor. Böyle yarattığı güzellik, yeşillikler, her şey.
Evet, evet, evet. Peki mesela sen bu fotoğrafa bakınca senin için rahatlıyor mu yoksa senin içinde bir değişiklik olmuyor mu?
Rahatlıyor.
Evet. Peki mesela başka bir fotoğraf açsam.
Hı.
Mesela şöyle bir fotoğraf açayım. Peki bunu görünce nasıl hissediyorsun?
Bir şey göremiyorum abi.
Allah Allah bir dakika. Şimdi görüyor musun?
Hı. Oo evet.
Peki bunu görünce nasıl hissediyorsun?
Kötü hissediyorum böyle artık öyle. Yani çok <laughs> evet
Yani bu fotoğrafı gördüğün zaman senin içinde büyük ihtimalle bir burkuntu oluyordur.
farkı var çok.
Yani bu ne kadar kötü bir şey bu. Yani ben hani bu fotoğraf gerçekten beni rahatsız ediyor mesela. Ben şu anda buna bakınca diyorum ki yani bu insanlar gerçekten herhalde zorlanıyorlar yani orada yanıyorlar. Şimdi baktığımız zaman hani bu fotoğraf ve bir dakika.
Evet.
Şöyle. Ve bir de orman fotoğrafı. Ve böyle bir fotoğraf mesela. Mesela güzel bir fotoğraf yani. Mesela bunu görünce benim içim rahatlıyor yani. Bu fotoğraf bence mesela insan içini rahatlatan bir fotoğraf.
Evet. Evet.
Şimdi <clears throat> yani peki bu hissiyatları sence hani bu hissiyatlar nereden geliyor? Yani çünkü baktığımız zaman demek ki bizim içimizde biri bir sistem koymuş. Bazı şeyleri bize sevdirmiş, bazı şeyleri sevdirmemiş. Yani bu sistemin bir sahibi var, bu fabrikanın bir sahibi var. Bunu içimize yerleştiren. Çünkü öbür türlü mesela şöyle olurdu. Mesela sen örnek veriyorum o az önceki fotoğrafı gördüğün zaman mesela cehennem fotoğrafını gördüğün zaman mesela senin belki hoşuna giderdi ama benim gitmezdi yani farklı farklı olurduk. Ama yani bütün insanların içinde bir fabrika var, bir sistem var. Hepsinin içinde ama. Bütün insanların yani hepimizin böyle sevdiği ortak şeyler var. Hani ve bu gerçekten hani bu gerçekten çok inanılmaz bir mucize.
Evet.
Çünkü hani insanlar çok farklı 7 milyar insan var ama bütün 7 milyar insanın hepsi yeşillikten hoşlanıyor. Hepsi.
Evet.
Bu sana şunu göstermiyor mu? Yani bu böyle bu fabrikayı koyan, hani bu düşünce sistemini bizim içimize koyan bir Allah'ı sana göstermiyor mu?
Gösteriyor.
Yani bütün insanların böyle zevk aldığı, bütün insanların hoşuna giden şeyler var. Mesela örnek veriyorum güzel yemekler mesela. Şimdi mesela örnek veriyorum fast food yazayım. Çünkü fast food gençlerin sevdiği bir şey.
Hı hı.
Mesela buna baktığın zaman mesela bu fotoğraflara baktığın zaman mesela benim şu anda ağzım sulandı.
Evet. Benim de.
Yani direkt ağzım sulandı. Senin sulandı mı ağzın?
Sulandı ya sulandı. Hem de nasıl.
Şimdi yani buna baktığın zaman mesela ağzın sulanması. Mesela ağızda direkt salya salgılanıyor. Yani bu ne kadar inanılmaz bir şey. Yani düşünebiliyor musun bunu? Yani bu ağızda ben bir şey görüyorum ve ağzımda o salyalar çıkıyor ağzımdan. Hani bu inanılmaz bir mekanizma.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde olması. Ondan sonra
Aynen öyle.
bir de hani garip olan şey şu. Yani sadece benim değil mesela senin de ağzın yani ikimizin de ağzı böyle sulandı. Yani hangi insana sorsan ağzı sulanır.
Evet.
Büyük ihtimalle. Şimdi demek ki bizim içimizde ortak bir sistem var. Yani biri bir fabrika koymuş. Mesela yemeği gördüğün zaman niye ağzın sulanır? Yani bunun fonksiyonu nedir sence?
Bilmiyorum ki. Ağzın sonucu böyle yemek daha tatlı mı oluyor?
Ağzın sulandığı zaman senin salya salgılanıyor ya ağzına. O salya salgılandığı için senin çiğnemen daha kolay oluyor.
Evet.
Yani sen böyle o yemeği çiğnediğin zaman yani o yemek kuru kuru gitmiyor ağzında. Normalde mesela salya olmasa ne olur? Kuru kuru çiğnersin. Sonra yutarsın. Ne olur sonra hani onu sen düzgün bir şekilde sindiremezsin ve zor zor olur yani boğazından aşağı zor iner. Ama salya olduğu zaman ne oluyor? Rahat rahat çiğniyorsun. Yani kısacası salya bizim için büyük bir işlev görüyor. Peki mesela şöyle bir şey açayım sana.
Hmm.
Mesela
Oo. <laughs>
mesela. Mesela bu ekmeği gördüğün zaman nasıl hissediyorsun kendini?
Üf. Böyle, evet.
Yani bu ekmeği gördüğün zaman yani ne oluyor böyle? İçinde bir şey oluyor böyle bir yani iğrenç bir şey yani bu hani ben bunu yiyemem, bu tehlikeli. Ben bunu yersem bu beni bayağı yani bana zarar verir bu yani. Ben öyle hissediyorum bunu gördüğüm zaman.
Evet, ben de öyle.
Şimdi hani bu mekanizmayı yerleştiren biri var demek ki bizim içerisinde. Çünkü bütün insanların içinde ortak bir şey bu. Bütün insanların içinde mesela böyle bir ekmek gördüğü zaman böyle iğrenç hissi geliyor yani bütün insanlarda. Böyle bu ekmek yenmez. Ama başka insanlarda mesela ne oluyor? Başka insanlar yani mesela bizim hepimizin şeyleri aynı değil. Damak zevkimiz aynı değil ama bizim ortak ortak şeyimiz var. Mesela bu ekmeği gördüğümüz zaman ne oluyor? Hepimizde bir kötü bir hissiyat oluyor. Yani damak zevklerimiz farklı olsa da bizim hepimizin ortak yönleri var. Ve bu ortak yönler bir yani sistem koyucuyu bu fabrikaya yaratan, bu fabrikaya koyan birini bize gösteriyor.
Evet.
Yani bir Allah bize gösteriyor. Evet, şimdi mesela bir de aynı şekilde şöyle bir ses açayım. Acaba duyabilecek misin? Ses geliyor mu?
Yok.
Her neyse o zaman çok fazla şey yapmayayım. Açmayayım çünkü vakit alır. Şelale sesi.
Hmm.
Şelale sesinden hoşlanmayan sence bir insan olur mu bu dünyada?
Yok ya. O olmaz. Sevilmeyecek bir şey yok.
Değil mi? Yani şelale sesi mesela, yani bizim için şelale sesi yani böyle bir cennetten bir ses gibi yani.
Evet.
Onun için yani bu ortak bir şey aslında. Yani bütün insanların hoşlandığı bir şey bu şelale sesi.
Hmm.
Ondan sonra bizim hoşlandığımız ne var mesela? Yeşillik var değil mi? Yeşillik gördüğümüz zaman, parka gittiğimiz zaman orada mesela ayrı bir şey oluyor, bir hava oluyor. Böyle insanın içi açılıyor. E, işte cennetin yeşil olmasının, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ırmaklardan, nehirlerden bahsetmesinin meselesi bu yani. Çünkü insanın hoşuna giden şey oradaki o yeşillik, o güzel hava, işte oradaki o böyle mutluluk. Hani bütün insanların hoşuna giden şeyler bunlar. Ve bütün insanların içinde ortak bir fabrika var. Hepimizin içinde böyle. Hepimizin içinde bir fabrika var. Yani aslında bu bir mucize.
Hmm.
Yani bizim aslında gidip ayın ikiye yarılmasını görmemize ihtiyaç yok.
Evet.
Yani aslında bütün insanların içinde mesela ben bir yemek gördüğüm zaman ne var? Ağzım sulanıyor. Bir tane orman gördüğüm zaman, işte bir şelale gördüğüm zaman içim açılıyor. Hani bütün bunların hepsi aslında bizim için bir işaret. Hepsi bizim için bir kanıt. Neye kanıt peki?
Allah'ın şey doğru gerçek olması.
Evet. Sen rüya görüyor musun kardeşim?
Bu aralar hiç yok, hiç görmüyorum yani.
Hmm. İnşallah yani mesela rüya görmek böyle sana bol bol nasip olur. Çünkü rüya görmek bizzat hani Allah'tan gelen bir şey bu. Hani rüya Allah'tan gelen bir film gibi. Öyle düşün mesela. Allah'tan gelen bir film. Ve rüyalar bizi ne yapıyor? Bambaşka bir aleme götürüyor. Mesela rüya da bir işaret bizim için. Nasıl bir işaret? Niye mesela sence rüya bizim için bir işaret?
Çünkü Allah'tan geliyorsa Allah sana bir şey demeye çalışıyor.
Evet. Allah'tan geldiği için Allah geliyor bize. Allah'tan bize bir mesaj geliyor. Yani mesela rüyamızda ne görüyoruz mesela? İşte ben örnek veriyorum. İşte şöyle bir yere gittim, böyle bir yere gittim. İşte orada işte şunu yaptım, bunu yaptım. Yani ben aslında uyuyorum, ben ölü gibiyim ama benim aklıma bir şeyler geliyor. Yani benim aklıma hani bambaşka bir alemde olduğum geliyor. Hani ben işte başka bir yere gitmişim.
Orada bir şeyler yapmışım. Halbuki ben uyuyorum. Ben yatakta yatıyorum yani o anda. Ama sanki bir film oynanıyor aklımda. Yani bu film bazen çok anlamlı oluyor.
Hmm, hmm.
Gerçekten anlamlı anlamlı film.